Ateşim içinde.
Maviş hemen çıktı ama Çiko çıkmıyor bak. O da çıkacak evet.
Arkadaşlar o da çıkacak ama biraz bekleyelim, konuşmayalım bence. Dur aynasıyla ben mavi çekeyim, Çiko da çıkabilsin. Bu arada Maviş'in aynası arkadaşlar. Şuna bakın. Yemiş. Kemirmiş. Kemir geldi. Çıktı mı? Ha! İçeriye girme. İçeriye girme kız. Çekil. Çık.
Giremez.
Girme. Isırırım ben onu, ısırırım.
İçeri girersen ne olacağını biliyoruz.
<laughs> Seni ısırır. Akılsız kuşum benim. Aklı yok. Girmesin, girmesin. Bak çok kötü olur. Maviş! Yeter çık.
Engelle.
Gelmem gerek. Dur ayna. Ayna. Aldın mı? Aldım. Ha aldım tamam. Ne yaptı kuş?
O yapıyor da diğeri niye çıkmıyor ya?
<laughs>
Aynasını paylaşamıyor.
Arkasında ben varım. Merhaba ben vardım. Oyun oynuyor benimle şimdi. <laughs> Benim olduğumu biliyor. Ben bayım. Dur ayna düştü ayna. <laughs> Maviş bak kırılır aynen görürsün ha. Alayım mı aynamı? Maviş almam gerek onu. Ah! Oh, düşürme. Tamam çocuğum bak burada. Vay, uç buraya. Uç, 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 uç. Nasıl bir kuş ister? Çiko'nun kafesinin zaten şeyi de çıkacak. Dolanma oralarda. Ah! Bu nasıl bir kuştur? Evet arkadaşlar, şimdi Çiko'yu çıkaramadık. Maviş yüzünden çıkmadı. O yüzden şimdi Maviş'i içeriye koyacağım ben. Aynasını da koyacağım. Çiko'nun da kapağını kapatayım. Şöyle. Ay korktum. Maviş'cim maalesef oğlum. Bay bay.